TÜBİTAK desteğiyle Manisa Celal Bayar Üniversitesi öncülüğünde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen Manisa Bilim Şenliği'nin açılışı yapıldı. Atatürk Kent Parkı'ndaki şenlikte iki yüz doksan çadır bulunuyor. Ziyarete gelen vatandaşlar bilimden teknolojiye her alanda ilgi çekici sergileri ziyaret ediyor, bilgi sahibi oluyor. yediden yetmişe herkesi ilgilendiren şenliğin en çok ilgi çeken sergilerden biri Teknofest şampiyonu olan elektrikli arabanın yer aldığı sergiydi. Manisa Celal Bayar Üniversitesi öğrencilerinin kendi elleriyle yaptıkları arabada her şey sürücünün rahatlıkla kullanabileceği konforda tasarlandı.
Evet, aracımız e, elektrikli bir araç. Şimdi görmüş olduğunuz hayalet göstergesi. Hayalet göstergeye e, kontrol eden bir kart sistemimiz. Bunların hepsini kendi arkadaşlarımızın el emeğiyle oluşan, kartı kendisi e, malzemelerinin üretimini kendisi yaptığı e, aşamalardan geçen bir kartımız. Örnek veriyorum, ileriye gitmek istiyoruz. İleriye aktif etmemiz lazım. Ondan sonra ileriye, geriye, yani vites yok hiçbir şekilde. Ondan sonra sağ sinyalimiz, dörtlüler, sol sinyal, sileceğimiz, farımız, kornamız, hepsini bu şekilde kontrol edebiliyoruz.
Öte yandan yaşanabilecek afetlere karşı hazırlıklı olan UMKE personeli de afetlerde kullanılan malzemeleri sergiledi. UMKE standına gelen misafirler afetlerde gönüllü olma yolunda da adım atabilecek.
E, afetlerde herkesin yapabileceği mutlaka bir şeyler vardır. Bir işin ucundan tutabileceği bir işler vardır. E, afetlerde gönüllü olabilirler. E, küçük çocuklar geldi mesela, onlara anlattık. İleride onlar da afete birer gönüllü adayı diyebiliriz.
Acil durumlarda ilk müdahale oldukça önemli. Bu nedenle yüz on iki acil ambulans ekipleri de acil durumlarda neler yapılması gerektiğine dair vatandaşlara bilgiler veriyor.
Standımız özellikle yüz on ikiyi ambulans çağırmak için ne zaman arayacağımızı, hangi durumlarda aramamız gerek hakkında vatandaşlarımıza bilgi vermek amaçlı. Artı ilk yardım konusunda maketlerle bilgilendirme, görsel bilgilendirme, her yaş grubu için farklı maketler var. Mesela bebek maketimiz var, çocuk maketimiz ve erişkin maketimiz var. Kalp masajını, acil durumda nasıl yapılacağını anlatıyoruz pratik olarak. Acil çantamızı da getirdik. Acil durumlarda hangi e, ekipmanı kullandığımızı e, vatandaşlarımız görsün, bilsin diye.
Ayrıca bilim şenliğinde doğal kaynaklardan enerji üretimi ve Teknofest'te birinci insansız hava aracı da ziyaretçilerin ilgi odağı oldu.
E, rüzgarla ene- enerji nasıl oluşur? Elektrik nasıl oluşur? E, güneş enerjisiyle e, arabalar nasıl hareket ettirilebilir? E, temiz enerjiyle egzoz salımını keserek nasıl daha verimli bir hale getirebiliriz? Burada da insansız hava araçlarının e, son dönemlerde popüler olması zaten başlı başına bir şey. Uçak nasıl havalanır, nasıl uçar? Basınç farklarını burada anlatıyoruz. E, böyle bilgilendirmeler sağlıyoruz gençlere.
Çok sayıda öğrenci öğretmenleriyle beraber standları ziyaret etti. Manisa İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Dikici, bütün öğrencilerin şenliği ziyaret etmesini önerdi.
E tabii biz özellikle üniversiteyle birlikte, Manisa Celal Bayar Üniversitemizle birlikte bunun duyurusunu kapsamlı bir şekilde yaptık. İstiyoruz ki bizim okullarımızdaki öğrenciler buradaki standları, buradaki projeleri, buradaki çalışmaları görsün. Onlar da okullarından ayarladıkları organizasyonlarla, planlamalarla birlikte dört gün boyunca on bir ve on dört Mayıs tarihleri arasında e, burada sizlerin de gördüğünüz bu alanda bu çalışmalar devam edecek. Bilim şenliği sürecek. Bütün öğrencilerimizin biz mümkün olduğu kadar elbette güvenli ve planlı bir şekilde bu standların gezmesini, bilim şenliğine katılmasını istiyoruz, arzu ediyoruz ve destek veriyoruz.
on bir Mayıs Salı günü başlayan şenlik on dört Mayıs Cuma gününe kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.